Bir köyden daha ilk görüntüler geldi. İki köy diyelim ona. Önce Cebrail bölgesinin Şükürbeyli köyüne gideceğiz. O görüntüler Azerbaycan askerlerince görüntülendi. Azerbaycan ordusu Cebrail bölgesindeki Şükürbeyli köyünü 27 yıllık işgalden 4 Ekim günü kurtardı. Köye giren askerlerin ilk işi yoldaki tabelanın üzerine Azerbaycan bayrağını yapıştırmak oldu. Köyde bir zamanlar Azerbaycanlıların yaşadığı evler görülüyor bu şekilde. O evlerin içinde ise Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı kullandığı silahlar var. Evet işte Şükürbeyli köyünden gelen görüntüler, ilk görüntüler böyle işgalden kurtarılan, özgürleştirilen Azerbaycan toprağından. Bir görüntü daha ekrana getireceğiz. Bir başka köyden, Şeybey'den gelecek görüntüler bu kez ekrana. Görüntüyü yine Azerbaycan Savunma Bakanlığı yayımladı. Azerbaycan askerleri işgalden kurtardıkları Şeybey köyüne girdi. Ve bu harabe halindeki taş evlerde eskiden Azerbaycan vatandaşları yaşıyordu. Şeybey köyü 3 Ekim günü Azerbaycan topraklarıyla birleştirildi. Azerbaycan ordusunun 27 Eylül'den bu yana kurtardığı 26 köyden biri Şeybey köyü de. Hatırlatayım tekrar, bir kent ve bir kasabada Ermenistan işgalinden kurtarılmış durumda. Şimdi yaklaşık 30 yıllık bir aradan sonra işgalden kurtarılan bu topraklar, tabii 1 milyondan fazla kişi Azerbaycanlı yerinden edilmişti. Onlar için bambaşka bir yeni dönem demek. Özlemlerini duydukları, hasretlerini duydukları topraklarına, doğdukları topraklara, çocukluklarının geçtiği topraklara geri dönecekler. Bu ekrana getirdiğimiz köylere tek tek Azerbaycanlılar geri dönecekleri günü bekliyorlar şimdi.
YouTube kanalımıza abone olun.